Merhabalar sevgili hanımlar. Ben Güldenin Hobileri 38 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok minnak, güzel bir 3 boyutlu çiçek çalışacağım. Hep birlikte yapalım. Onlarda kullanacağım renk tonlarım ise 89, 728, 73 ve 3009 sarı rengimle. Hemen bunları kenara alıyorum hanımlar. Motifimize başlayalım. Ben arka tarafta borusunu çalıştım. 6 sıra çıktım. Sihirli halkaya 5 tane gözleme yaptım. 5 gözlemem 6 sıra çıktım. Hemen sonraki zürafanın içine sıkı bir geçiş yapıyorum. Sıkı bir geçiş yaptım. Hemen buraya 3 pırpır ile başlıyorum. 3 ile başladım. 6'ya kadar sayımı çoğaltıyorum hanımlar. Baştan ve sondan. Buralarda iki yanlardan artırarak sayımız 6 olacak. Niye odaklamadı? Evet. Parmaklarım da kızlar nar temizlerken böyle siyah oldu araları. Yıkadım ama çıkmıyor. Kusurumuza bakmayın.
5 ve 6.'yı yapıyorum. Evet, 6 tane oldu hanımlar. Şimdi ben bunu 4'e kadar eksilteceğim.
Evet, 4 yaprak yaptım hanımlar. Şimdi hemen bunu kesiyorum. Evet. Biraz uzun kesiyorum ki kontur geçerken buradaki ipi de içine alayım diye hanımlar. Tekrar hemen diğer gözlemenin içine de aynı 3 ile başlayalım. İp fazlalığımızı keselim hemen. Evet. Yine aynı şekilde bu gözlemenin içine de 3 ile başlıyoruz. Evet, şimdiki hanımlar bunlar bu yapraklarımızı 5 tanesini, 4 tanesini ben arka tarafta tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben 5 tane yaprağımı tamamladım, geldim. Şimdi hemen buna ipsiz bir kontur geçiyoruz. Hemen dibine ipimi başladım, düğüm attım. Hemen dibindeki zürafasından kontur geçiyorum. İp koymadan kontur geçiyoruz hanımlar bunlara. Her bir gözlemesine batarak konturumuzu geçiyoruz. Kontur geçerken de sayımız üstte 4 kalmıştı ya. Hemen burada da 3 olmuş olacak. O yüzden iplerimizi uzun kestiğimiz yerler hanımlar hemen burayı içine alalım. Kısa kestiğimizde ise buradan kötü gözükecekti, çıkmış olacaktı. O yüzden onu da içine alarak kaybediyorum. Kolay ilerleyen bir motiftir bu hanımlar. Çok zevklidir. Yapması o kadar zevkli ki hepinize tavsiye ederim yapmanızı.
Evet. Dibine geldiğim ise hemen bunu hafif bir şekilde alt tarafından iki ucundan birleştiriyorum hanımlar. Büzüyorum yani burayı. Her bir yaprağını bu şekilde geçiyoruz. Böyle olacak. Hemen karşısına geçmiyorum bunun büzmesin diye. Alttaki gözlemenin içine batarak yaprağımız dönmesin. Eğer direkt geçerseniz hemen buraya hanımlar, yaprağınız dönüyor o zaman. Hemen yine dibine geçtim. Bakın aynı sabit kaldı. Eğer direkt geçseydik bu tarafa doğru hanımlar, bu şekilde oluyordu yaprağımız. Olmaması için hemen dibine batalım. Ben yapraklarımı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben arkada çiçeğimi tamamladım. Bu şekilde olacak. İç tohumunu da anlatayım size. Makas yardımıyla buraya 8 tane ip doluyorum. Üstüne de sarı 3009 numaralı ipimle de sık iğne geçerek motifimi tamamlıyorum. Hemen yaprağında, yeşil yaprağında sizlere anlatayım hanımlar. Ben arka tarafta birazını geçtim. Yine aynı sihirli halkaya 5 zürafa yapıyorum. 5 sıra, 6 sıra çıktıktan sonra her bir gözlemenin içine 2 ile başlıyorum. Birlikte bu yaprağım, son yaprağımı sizlerle yapayım hanımlar. 2 ile başladım. 4'e kadar çıkıyorum. Sadece yanlardan.
Evet, şimdi bunu eksiltelim. 4'e kadar çıktık. 3, 2, 1 şeklinde keselim. Evet hanımlar. 5 yapraklı yeşil yaprağımı da tamamladım. Hemen çiçeğimi içinden geçireyim. Altı yeşil yaprağım sık olmuş biraz kızlar. Üst çiçeğim zor geçiyor biraz. Evet.
Evet, biraz form verelim şöyle çiçeğimize. Evet hanımlar. Çok güzel bir çiçeğim oldu. Bir Kayserili olarak da buna mantı adını verelim. Mantıymış gerçekten de. Mantı gibi cimcik böyle. Ben de bir Kayserili olarak buna mantı adını vereyim. Çok güzel oldu. Renk tonlamasını ise hanımlar iki renk kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde tonlama yaptım ben hanımlar. Bu da açık 73 numaralı ip tonum pembe. Evet, çok güzel bir model oldu. Bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel, çok hoş, çok minnak bir çiçektir. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.